Arkadaşlar, ben Eray, yanımda Umut var.
Evet, aynen öyle. Ben yeniyim bu arada.
Saklambaç oynayacağız. yetmiş dört saniye kalmış, altmış sekiz hatta. Şimdi
Hadi uçalım Pegasus'la. Pegasus uçmak içindir.
H G nokta sonuç nokta şeydeyiz.
Arkadaşlar,
Com'dayız. Şimdi benimki çok kasıyor. Bazıları hiç durmuş gibi gözüküyor.
arkadaşlar bu arada bu serveri çok tavsiye ederiz. Çok güzel bir new game serveri. Survival Creative de var.
Bakalım kaç saniye kalmış?
Mine
elli altı saniye, bir dakika kalmış. O zamana kadar şey yapalım.
Sağlıkta iyidir, bir dakika iyidir, bir dakika candır.
Bu Hunger Games kilitliydi galiba, değil mi?
Tam.
Dibimizdeki.
Hunger Games mi?
Boş ver. Hunger Games videosu da çekmeyi düşünüyoruz beraber.
Ha. Olabilir.
Birbirimizi bu sefer öldürmek yok ha.
Aslında eğer, eğer bu videoda hemen bir bu videoyu hatasız çekebilirsek Hunger Games videosunda katılacağım. Buradan Eray'a da size de duyuruyorum. Duydun mu Eray?
Duydum da üç saattir resmen video çekmeye çalışıyoruz. Hep benim sesim kısık geliyor nedense. Bu videoda da öyleyse artık sesim bulanık geliyor olabilir.
<laughs> Arka Hadi bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bir saniye mi?
Tamam ben. Arkadaşlar bu arada son videolarda benim skinim yoktu. Skinim geri geldi. Çok mutluyum. Çok huzurluyum. Skinim geri geldi.
Benimki, benim skin'i tek ben görüyorum.
Hadi benim skinimi göster oğlum.
Başka hiç kimse göremiyor. Ben onu da ayarlayacağım.
Benim göstersene.
Neden? Ha?
Benim skinimi bir herkese göstersene.
Zaten seni görüyorlar şu anda ekranda. Hatta şöyle yapayım.
Ha.
Bana yaklaş. Hiç eşyam falan yok. Tek sen gözüküyorsun.
<laughs> Aynen bende de öyle şu anda ama ben video çekmiyorum.
Ha, tamam.
Oğlum ben de çekeyim mi aynı andan yükleyeyim?
Aynen de yüklemeye çalışırsak çok uzun sürer seninki belki. Çünkü senin bir de grafikler kötü dedin ya sen.
Grafikler kötü değildi. Sadece renkler değişti.
Renkler işte diyorum. Bir de sen de ama sesler.
Son sekiz saniye ve otel. Eğer ben yine görünmez olursam düşerim.
Oo! Ben yine aynı yere gideceğim. Aynı yer çok güzel birisi benim için.
Ama başka bir şey olabilirsin.
Aa, başka bir şey oldum.
Sen
Ama yine de aynı yerime gideceğim. Orada beyaz olarak çok dikkat çekeceğimden de emin olarak oraya gidiyorum. Herkesin şeyi Optimus'la video settingi benimki gibi böyle değilse, böyleyse çok iyi olur.
ben de aynı blok oldum.
Mod ise, son değilse, en azıysa muhteşem olur. Ama ben böyleyken bir dakika ya, ben kendime şey yapacağım. Soy görünmez yapacağım. Aha, görünmez o ha olmamışım.
Yapamıyorsun ki o.
Yapılıyor.
Nasıl oluyor?
Birazcık bekliyorsun. Ya dondu. Ve adamlar bana doğru geliyor ve dondum.
Evet.
Donmadım da zıplayamıyor adam.
Ben görünmez miyim?
Aa, aha görünmezim.
Hacı görünmez.
Ha değilmişim.
Ben de görünmez değilim.
Ya burada bekliyorum. Ya da boş ver. Şöyle takılalım birazcık. Sonra şuraya girelim. Belki görünmezdirim. Aa, yine bozdu işi.
Ya ben görünmez değilim acı ya. Çok kötü.
Ya yine görünmez değilim. Aa, adam doğdu ve bana bana geliyordu.
Abi bir saklambaç videosunda iki el oynayalım bence.
Ya hayır, şey şifre falan oluyor ya.
Abi videoyu durdururuz.
Videoyu zaten durduruyoruz. Şey kesiyor, kesince videoya bakıyoruz. Önceki güzel olmuş mu diye. Olmadıysa bu sefer yayınlıyorum. Bana ne? Ses sesinden anlarlar. Şeyi başlık olarak ben yazarım. Ayşe'ye alta. Güzel kabarık çıkmıştı olabilir. Sinir oldum. Ne yapayım artık?
Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar buradan da söyleyeyim ben, yapacak bir şey yok. Ya bu videoyu çekmek için ne kadar uğraştığımızı görseydiniz var ya bize hak verecektiniz. Arkadaşlar yani ben ulan ben bu Minecraft silerim falan diye düşüncelere kapıldım yani ama hayır. Minecraft silinmez arkadaşlar. Ah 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 ah.
Oo, seni mi takip ediyorlar?
İki adam önümden geçti.
Seni mi takip ediyorlar yoldayken?
He? Hayır. İki adam birinin peşindeydi bizim o.
Salaklar, ikisine de ben vurdum. İkisi de bana dokunmadan gitti. Orada beyaz bolu blok vardı, gördün mü?
Ben sana saklanma yeri buldum.
Gördün mü? Bir tane beyaz blok vardı havada tepede. Aynı yerimdeydim.
Evet. Ben sana saklanma yeri buldum hacı.
Adama vuruyordum, adam fark etmiyor, gitti. Adam uçtu, fark etmedi beni.
Bir dakika bana. Bir dakika ver bana.
Aa, beni gördü birisi. Beyaz blok olmasam görmezdi ve birine vuruyorum yine. Fark etmedi. Bir de beyaz bloğum ha.
Bir dakika ben sesi birazcık kısıyorum, tamam mı?
Kısabilirsin, rahatım.
Hacı ben çok alakasız bir yere girdim.
Ben herkese vuruyorum, adamlar arkasına bile bakmadan gidiyor, düşünün.
Hacı ben daha hiç... Ya birazcık kısık ses konuşur musun?
Aa, adamın
Evet. Şikayet ediyor.
adamın teki var ya. Geldi.
Ya ben yakalayıcı oldum.
Beni gördü.
Ben yakalayıcı oldum.
Adamın teki beni görmüş. Herkese söylüyor o orada diye. Bak şu anda seni görüyorum. Bir tık yapacağım. Sana bir iki kere vurdum. Ama sen, sen, sen bana vurma. Vurma vurma. Vurma lütfen vurma. Ama bu niye vuruyorsun?
Bak tam duracakken, tam duracakken ölüyorsun hacı ya. Hep ben tam duracakken ölüyorsunuz. Böyle bir şey olamaz.
Niye vuruyorsun ya?
Bak ben vururken... Dur bir dakika. Bana bir dakika verir misin?
Adamların yerini de biliyorum. Bir tane daha önü, önümde bir tane daha blok vardı. Arka önü ar, şeydekini niye vurmadın? Üstümdekini niye vurmadın?
Beş dakika ne yapayım?
Galiba.
Şey bana beş dakika müsaade, tamam mı?
Tamam o zaman sen kapatma. Ben seni, sen öyle durursun.
Hı hı, ben öyle dururum.
Evet.
Hatta kendim şöminede yakayım.
Seni görüyorum şu anda hemen.
Ben <laughs> kendim şöminede yakacağım.
Yak gitsin. Hatta ben de geliyorum. Hadi ya, yanalım.
Hadi videoyu burada bitirelim o zaman.
Hayır bitirmeyelim. Daha yüz doksan saniye var.
Çünkü yanınca öleceğiz biraz. Abi benim gitmem lazım beş dakika.
Git o zaman ben devam ederim ya da şey yaparız.
Ha, bir, bir üç dakika daha oynayabilirmişiz.
Hı, o zaman tamam.
Şimdi.
Sen sonra gelince bir daha videoya başlarız.
Tamam.
Devam edelim.
O zaman ben şimdi gideyim.
Evet.
Ama benim çok daha bayağı bir beş dakika on dakika olur yani o yüzden.
Tamam o zaman ben bu videoyu şey yaparım. Ayarlarım falan.
Ne yaparsın? Ha, ne yaparsın ayarlayıp?
YouTube'e YouTube'a kanalımızı oluştururum. Ondan sonra bir tane daha video, sen gelene kadar diğer videoyu da çekeriz beraber.
Hı hı.
Sen hangi videoları çekebilirsin? Hangi oyun videoları?
Nasıl yani hangi videoları? Ama bir dakika bak dinle, şimdi oyundan çıkmam lazım.
Tamam hadi.
Video bozulmaz.
Hadi sen sana görüşürüz diyorum. Biz kendi kafamıza göre takılalım.
Tamam ben arkadaşlar şimdi oyundan çıkmak zorundayım. Hadi bay bay.
Aa gitti.
Konuşmayı kapatayım mı?
Konuşmayı kapatma gerek yok ki.
Tamam hadi bay bay. Gelirim daha sonra. Oyundan çıktım ama ben. Şu anda Minecraft açık ama hadi bay bay.
Gitti. Şimdi tek başımızdayız. Ya ben de ne olduğunu görüyorsunuz. Şu anda bayağı bir bug var. Bug ne derseniz artık. Uh, şurada. Sinir etme oyun. Sinir etme oyun. Ne, sinir etme oyun. üç saatte gitme oyun. Oyun. En iyi saklanma yerine geçen var mı? Arkadaşlar şimdi şey yok. Gittiğine göre biz ne yapacağız? Ben video çekmeye devam ede- edeceğim ama yeni kanala geçeceğiz. Bunu eski kanalıma koyacağız. Bir de ondan sonra duyuru vlog şeyi gelecek. Ondan sonra yeni kanal açıklamalarımız gelecek. Bu videoyu benim kanala koyacağız. Sonra ikinci olacak. Siz de, yani benim kanal yirmi, yirmi birinci galiba video, video ile kapanacak gibi gözüküyor. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şuna da vuralım. Nasıl gerçek mi? <sighs> Ve tek başına da olmuyor ki.
Blok. Acaba ne yapacağız? Video çekme işini. Aslında video çekmeyecektim ben bugün. Hatta hiç çekmemeyi düşünüyordum. Uzun zaman çekmemeyi düşünüyordum ama hala çekiyorum. Umut sağ olsun yine çekmeye devam ettirecek bana. İyi ki de devam ettiriyor. Çok eğlenceli. Ama daha demin güzel bir yere saklandım. Sesim az geliyorsa çok kötü olur ya. O zaman ben şey yapayım. Çok bağırayım. Video güzel geçsin. Iron on üç. Gel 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 gel. Gelsene. Şu mikrofonun şeyini bulsam çok güzel olacak. Aa, bölümden bu kadar arkadaşlar. Birazdan ben şeyi, kanalla ilgili şeyleri yaparım. Buradan nedense hep bitişinde böyle bir hata alıyoruz. Bu hatadan nefret etmeye başladım. Ayarlarım böyle zaten. Çok güzel değil video settings'im falan. Bu bölümden bu kadar. Servere böyle girebilirsiniz. Ya da şöyle de girebilirsiniz. Sizin bildiğiniz şu da olabilir. Şöyle de girebiliyorsunuz. Bu bölümden bu kadar. Yeni server kurdu, işe yaramadı. Ama olsun. Bu ne bu bölümden bu kadar dedim ya. Şey, Optimus'umu, video settings'imi yapıp buna basacağım. Bu bölümden bu kadar. Görüşmek üzere. Diğer videolarımızı başka kanalda bulacaksınız galiba. Bay bay.